Beyler, çok değerli bir yazar Sayın Adnan Turgut konuğum ve beraberce Uykusuzlar Kulübü'ne yakışır bir şekilde her programın sonunda ya beynimizi sarsalayıp tekrar bizi düşünmeye yönlendirecek bir hekim alıyoruz, ya bir felsefeden söz ediyoruz, ya bir yazar ağırlıyoruz. Yine Uykusuzlar Kulübü'nde bugün Adnan Turgut'u ağırlayacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, beni de kardeşliğe kabul ettiğin için, sen dedirtebildiğin için çok teşekkür ediyorum. Adnan Turgut'la tanışmam tabii ki sevgili abim, beraber şu anda Amadeus provalarını sürdürdüğümüz Selçuk Yöntem abimin çok eski bir dostu. Beraber bir sofrada tanıştık. Tabii ki memleket geleneğine uygun olarak bir sofrada uzun uzun konuşma, sohbet etme imkanı bulduk. Ben de bu değerli yazarı, zaten herkesin çok yakinen tanıdığı bu yazarı bir kere daha sizlere tanıtmak istiyorum. Neden? Neden? Çünkü Uykusuzlar Kulübü'nün yayınlandığı tabii ki bir ulusal kanalda yayınlanıyor ama bir yandan YouTube'da da çok izleniyoruz ve biliyorum ki özellikle gençler YouTube'da nereden ilham alabiliriz, nereden edebiyatla ilgili ya da tarihle ilgili ya da felsefeyle ya da bilimle ilgili bir şeyler ediniriz diye bu bölümleri dikkatlice izliyorlar. Dolayısıyla Adnan Turgut'u da bu bölümde ağırlamamız bizim için çok hoş oldu. Çaça romanı Eşref Paşa'da romans diye çıkmış. Bu fotoğrafın da çok acayip.
Bir zamanlar.
Bir zamanlar mı bu? Yani hangi zamanlar? Bir göreyim bunu, bir büyütsene sevgilim. Bak şu güzelliğe bak. Burada biraz Nedim Gürsel'in yakışıklısı gibisin. Ha?
O sizin teveccühünüz tabii de.
Ha, estağfurullah efendim, hakikaten öyle görünüyorsunuz. Hemen kitabın arkasından bu kitapta ne var diye bir bakalım, okuyalım. Çaça, unutulmuş dostlukları yeniden anımsatan ve kahramanları gerçek kişilerden oluşan bir anı romandır. İzmir Eşrefpaşa'da gezinirken ressam İhsan'ın yaptığı yazlık sinema afişlerine bakacaksınız. Vespa motoruyla her sabah ve her akşam ressam İhsan'a uğrayan, her sabah motorunun jantına hicran yazdırıp her akşam eve dönerken sildiren İsmail Tablak'la tanışacaksınız. Kimdir bu?
Bu bizim mahallemizin bir bitirim abisi. Motoru var. Motoguzisi var. Bir de sevgilisi var.
Ay ne güzel.
Evli. 2 tane 3 tane çocuğu var.
Güzel.
Evi sevgilisine giderken ressam İhsan'a geliyor. Motorun arkasına hicran yazdırıyor. Bir de kalp işareti. Sevgilisine gidiyor.
Akşam dönerken evine gene ressam İhsan'a vuruyor. Ressam İhsan siliyor hicran yazısını, evine öyle gidiyor.
Ha ha ha. Peki devam edeyim. Bakkal İbrahim'e merhaba deyip onbaşının meyhanesine dalacaksınız. Giritlilerle, Tatarlarla, Libyalı Araplarla karşılaşacaksınız. İngiliz behçesinde soluklanacak, biraz yürüyüp Yahudi mahallesine ineceksiniz. Hüzünlü yüz ifadeleri yüzünüze çarpacak. Zurnacı Remzi sizi alıp Paris'e götürecek. Müzisyenler sokağında zurna resitali dinleyeceksiniz. Köylü ve şalgam arasında gelgitlere kapılacaksınız ve her biri ayrı romans hayatlarla karşılaşıp insan sıcağını yaşayacaksınız. Bu eski roman, bir önceki roman ve şimdi her şey limonata tadında bir yaz gecesi başlamıştı. Mavra, Adnan Turgut'un yeni romanı diyeceğim.
Evet.
Evet. Bu kitap 70'li yıllarda İzmir, Bodrum, İstanbul arasında geçen bir sevda öyküsüdür. Kahramanımız bir mevsim süren aşkının bir ömür süren hüznünü anlatır. 70'li yılların İzmir'ine gidip kemer altında gezersin. Bodrum'a gidip Raşit'in kahvesinde bir çay içersin. İstanbul'da Çiçek Pasajı'nda Madame Anait akordeon eşliğinde sana Buruk Acı şarkısını dinletir. Ağlatacaksın beni şimdi. 70'li yıllar insanların insana, sevdaların sevdaya benzediği altın yıllardır. Yaşadıysan o yılları içini tatlı bir özlem sarar. Hatıraların tekrar canlanır. Neler neler gelir gözünün önüne şaşarsın. Yaşamadıysan eğer onurlu bir aşkın girdabı seni içine çekecek, duygu dünyanda fırtınalar estirecektir. Maşallah maşallah. Çok güzel. Peki Adnan Turgut'u biraz tanıyalım. Biraz yaşlı. 51 İzmir Kemalpaşa kazasının Dağköyü Cumalı'da.
Evet.
Cumali mi Cumalı mı?
Cumalı. Sebebi de şu, hep etrafta yörükler var.
Cumalı'da doğru.
Yörükler böyle bir cuma namazı cemaatle kılınır.
Aa evet.
Yörükler toplanıyorlar. Bir çınar ağacı var orada. Bayağı önemli bir çınar ağacı. Yani 5-6 kişi etrafını zor çevirir. Orada toplanıyorlar. Sonra bunları yörükleri iskana mecbur ediyorlar.
Hmm.
Ben bunu bilhassa kendi dayımdan duymuştum. Siz nasıl yörüksünüz? Hani Antalya'ya gitmiyorsunuz artık bilmem neye.
Ha.
Dedi ki bizi iskana mecbur ettiler dedi.
Ya.
Yani o zaman da o Cumalığın etrafında köyü kuruyorlar. Buna da Cumalı köyü diyorlar.
Ama yörüklükte tabii ki ana madde göçebelik. Değil mi?
Kesinlikle. Ama iskana mecbur ediliyorlar.
İskana mecra. Peki. Şimdi ruhsatlı gözlükçülük yapmak ne demek ya?
Fenni gözlükçü. Fenni sünnetçi gibi aklına gelmesin de.
Fenni gözlük, o nedir?
<laughs> Yani evet, fenni gözlükçü bu Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat sahibi olmak, imtihana girmek, belli bir eğitim seviyesinden sonra.
Nedir? Fenni sünnetçi gibi hakikaten. Vay vay vay. Aynı zamanda İzmir Gözlükçüler Derneği'ni kuruyorsun ve kurucu başkanlığını yapıyorsun.
Evet, evet onu da yapıyorum.
Ya bir işi, Hiç böyle bir şey duymadım. Bir insan niye Gözlükçüler Derneği kurar ama kurar. İşte bu da bizim memleketin bir zenginliğidir. Bir dönem siyaset yapıyorsun.
Evet, evet.
ANAP İlçe Başkan Yardımcılığı ve Yeni Parti İlçe Başkanlığı yapıyorsun. Seçimlerde birinci sıradan milletvekili adayı oluyorsun.
Oluyor, evet.
Sonrası ne oluyor?
Sonrası Yeni Parti kapandı.
Evet.
Yusuf Bozkurt Özal'ın rahmetli onun partisiydi.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet. Sonra Suat Taşer'in kurduğu Öykü Tiyatrosu'nda birçok dizi ve filmde oyunculuk yapıyorsun.
Oyunculuk da yaptım.
Debdebeli bir hayat.
Evet, seviyorum şeyi Okan Bey. Yani değişik konularda iştigal etmeyi seviyorum yani.
Maşallah. Dizilerde oynuyorsun.
Evet.
Sonra Mavra ve Çaça, yani en son Mavra, önce Çaça yayınlanıyor. Ama bu kitabı da Ekim ayında aramızdan ayrılan yakın dostun Tarık Ünlüoğlu'na ithaf ediyorsun.
Evet. Reşat Tarık Ünlüoğlu'na ithaf ediyorum. Çünkü biz Tarık Ünlüoğlu'yla İzmir Namık Kemal Lisesi'nde aynı sınıfta okuduk.
Ay canım benim.
Tarık'ın oyuncu olmasında biraz etkim de var benim. Tarık basketbol oynardı. Çok da güzel basketbol oynardı. Biz de Namık Kemal Lisesi olarak her sene Namık Kemal'in bir oyunu sahneye koyardık.
Güzel.
Vatan Yahut Silsire, Akif Bey, Gülnihal, yani sırayla.
Evet.
Akif Bey oyununda erkek oyuncu bulamadık. O zaman İsmet Kültür diye çok değerli bir edebiyat hocamız vardı. O bana görev verdi. Ben de Tarık çok yakışıklı bir delikanlıydı. O zaman da çok yakışıklıydı.
Tabii. Allah rahmet eylesin.
Gidip onu ikna etmeye çalıştım. Olmadı ilk önce ikna. Sonra kulaklarını çınlatalım buradan. Türkiye güzeli seçilen bir kızımız vardı. İlk kızlardan Namık Kemal Lisesi'nde. Onun başrol oynayacağını <laughs> söyleyince Tarık ikna oldu. Geldi Akif Bey oynadı. Ondan sonra Gülnihal oynadı öbür sene. Sonra da konservatuvara gitti.
Maşallah.
Konservatuvarda okudu. Orada da işte Büyen Selçuk'la Mehmet Ali Erbil, Selçuk, işte yani o dönemin oyuncularına orada tanıştım.
Evet. Oka.
Evet.
Müthiş, müthiş efsane kadro.
Evet.
Peki Selçuk Yöntem'le bugünlerde bizim bu Amadeus provası yaptığımız günlerde beraber dolaşıyorsunuz, beraber yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir yandan da Selçuk Yöntem'in herhalde evinde ezber yaptırıyorsun değil mi?
Evet, evinde yaşıyorum. Tabii Selçuk Yöntem çalışıyor devamlı.
Ha.
Ezber yapıyor, çalışıyor. Yani ben de onunla beraber arkadaşlık yapıyorum evinde.
Evet ama Salieri oyunudur Amadeus. Yani Salieri bir ağzını açar, 4 sayfa 5 sayfa konuşur. Mozart da kenardan bir sayfa iki sayfa konuşuyor ara sıra ama Genelde bu bir, tabii ki biz Selçuk abiyi çok seviyoruz, çok saygı duyuyoruz. Bir yandan da işinin çok zor olduğunun farkındayız.
Kesinlikle.
Ama Selçuk Yöntem gibi böyle çok yakışıklı, böyle karizmatik ve böyle duayen bir sanatçı deyince evde senin gibi yaşlı bir adamın ona ezber yaptırdığını düşünemiyoruz.
Yok tabii. Ben sadece arkadaşlık yapıyorum ama Selçuk çok disiplinli bir oyuncudur.
Demek evet ama yahu ya tamam disiplinli de yani insan da senle evde olunca ezber yapar, ne yapacak?
Evet. Disiplinli bir oyuncudur.
Ha?
Kendi işini yani çok iyi takip eder.
Ha.
Çok disiplinlidir. Ciddiye alır her şeyi.
Benim de ezberim hiç iyi değil.
Ne yapacaksın Okan Bey? Ne yapacaksın?
Ama ben de senin gibi yaşlı adam yok ki evde. Ben ezber.
Sana da transfer olabilirim bir hafta. <laughs>
<laughs> Yani o zaman ama şimdi ben Selçuk abiye bunu söylüyorum.
Sana da transfer olabilirim bir hafta.
Diyorum ki bir benim hayatıma bak, bir senin hayatına bak.
Evet.
Yani değil mi?
Sen evet bugün Antalya'dan geldin. 3 gündür turnedesin.
Ya onu bırak Selçuk.
Yani inanılır gibi değil.
Ya Selçuk abinin evinde sen varsın, bende neler neler.
Yani, ciddi mi?
Evet, ondan ezber yapamıyorum.
Yardımcı olsalar sana.
<laughs> Ama oyun çıkacak tabii.
Evet.
11 Ocak'ta oyun. Ve böyle bir arkadaşın yararını görecek.
Muhakkak ki yani o kendisi ben olmasam da o işleri becerir çok güzel. Şimdiye kadar defalarca becermiştir, disiplinlidir ama şimdi tabii şöyle bir şey var. Yani bu oyun hakikaten büyük bir prodüksiyon.
Evet.
Cavalieri öldükten sonra Mozart
Katerina Cavalieri mi?
evet, Danimarka'dan bir adamla evleniyor. Normal hayatı söylüyorum yani dizi filan değil.
Katerina Cavalieri. Ha. Nereden biliyorsun sen romancı olarak?
Şimdi Fazıl anlattı. Onu getirme.
Aa, Fazıl'a bak. Fazıl da onunla ilgili.
Şimdi <laughs> hayır. Şimdi her Mozart'ın eserinin üzerinde K33, K26 diye bir rakam vardır. O K, Cavalieri'nin kocasının adının baş harfi. Bütün her şeyi o adamcağız tek tek Mozart'ın bütün eserlerini temize çektirmiş, bastırmış ve yayınlamış. İnanılır bir şey değil.
Çok acayip.
İnanılır bir şey değil.
Bundan Cengiz Semercioğlu'nun haberi var mı? Bir sabah programında konu etseler mi?
Hiç sanmıyorum.
Yahu bak o dönem <laughs> 18.
Yani.
yüzyılda neler dönüyor?
Ya.
Neler dönüyor? Bizimki burada hala bizimkiler sabah programında çan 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 çan. O dizi oyuncusu öbür dizi oyuncusundan boşanıyor. Bu dizi oyuncusu öbür dizi oyuncusundan. Bir kere dizisi tutmayan boşanıyor arkadaş.
Kesinlikle.
Çok fena bir şey.
Evli kalanların dizileri hep tutmuş oluyor. Yani evli olabilmek için bunların kadının da erkeğin de dizisinin tutması lazım.
Çok zor işleri.
Çok zor. Yani eve geliyorlar reytingler sabahtan akşama kadar.
Evet.
İnsan biraz çocuğunun sütüyle ilgilenir, okuluyla ilgilenir değil mi? Hayır, dizi şeyi. Sonuç. Çok iyi ki bu dünyadan değilsin.
Ben Çeşme'de yaşıyorum. Dağın başında bir konteynerde yaşıyorum.
Hakikaten mi?
Evet.
<gasps> Aa, Los Angeles filmi gibisin.
Dağın başında bir konteynerde yaşıyorum. Aynen.
Vay.
Orada yaşıyorum. Yaz kış orada yaşıyorum. Bir torunum var. Ada Doğa Turgut. Ellerinden öper. 9 yaşında. Hayatımın anlamı o.
Allah bağışlasın.
Ada Doğa Turgut benim hayatımın anlamı.
Şeref duydum.
Yani o benim yaşama sevincim, torunum.
Maşallah.
Evlat bademmiş, torun badem içiymiş Okan Bey. Öyle derler.
Çok güzel.
Eskiler öyle derler yani.
Çok güzel. Mehmet Ali Erbil torun sahibi oldu şimdi.
İşte yani o da dede oldu benim gibi.
Hiç yani Mehmet Ali Erbil'i dede olarak görebileceğimi düşünmüyorum. Allah sıhhat versin.
Hayat akıyor.
Çok şey yapıyorum.
Kendin olduğun zaman kendine şaşacaksın.
Yapma.
Nasıl oldu bu diyeceksin.
Yapma.
Olacaksın.
Ama ben yaşlı baba oldum. Kızı bu konuda şey yapmak da istemiyorum yani. Bir şimdi
Seninle alakalı değil. Zaman o kadar hızlı geçecek.
zaman geçecek.
Geçecek.
Senin yanında bir konteyner var mı baba?
Her zaman misafirim olabilirsin var.
Ay canım efendim.
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harikuladesin sevgilim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Onur verdin.